Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla BS oynuyoruz. Bu benim. Bu Gale Efe. Superstar'da tabii ki Yunus Emre. Arkadaşlar, arkadaşlarımızdan Berat. Yani şu arkadaş Berat. Alp. Bu da Emirhan oluyor. Arkadaşlar, ortada dönen benim. Selamünaleyküm. Beyler ses verin.
Tamam, ben girişimi yaptım.
Arkadaşlar başlayacağız. Bir el bir savaş topu atalım. Emirhan da mini game yapsın.
Savaş topu mu oynuyoruz?
Ha, bir el bir atalım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben diğer telefondan geleceğim. Bekleyin.
Tamam.
Gökmen şu an video olması.
Hayır ya, şu an normal savaş topu atak.
İsimlerinizi vereyim mi? Zaten YouTube'da yazıyor.
Arkadaşlar maça geçince hemen ben başlatacağım.
Oğlum böyle
Hepinize merhaba. Arkadaşlar döndüm. İnternet, hayır hayır gel. İnternet iyisin.
Emirhan gireyim yoksa videoyu mu? Ne yapalım ben?
Arkadaşlar benim internetim çok kötü.
Bana verin, bana verin topu.
Kanka ben veremiyorum. Benim internet gitti.
Herkes Herkes bir kafası. Ya benim internet çok kötü ya.
Şimdi, oğlum siz benimkini görseniz gözünüz kanar.
Ben bir kapa.
Tamam. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim. Ya bir internet sorunu yaşadım. Hala yaşıyorum ama. Arkadaşım Efe Mülayim ve Selma sınıftanı, ya şey yanlış dedim, özür dilerim.
Yumu.
Arkadaşlar Emirhan Sızan'a da abone olmayı unutmayınız. Önümüz kırıldı. Ultim var. Beyler ultim var.
Ben gol atmaya gidiyorum. Siz şunu fark ettiniz mi?
Bir Ha.
Normalde 5 maç tamamla diyordu. Şimdi görevlerde diyor ki 5 savaş tamamla. Ya oğlum konuşmayın diyorum ya.
Selam gençler, hoş geldiniz. Duyduk mu? Hayır.
Ama video çok güzel çekiyor. O çekilmiyor böyle.
Arkadaşlar şu an internet sorunu yaşıyorum ya. Oğlum çok kötü internet.
Sohbetten çıkıyorum ben abi.
Çık.
Hemen
Arkadaşlar bir eksi yedim, hemen geri geleceğim. Maç başlayınca geliyorum. Evet, geldim. Ya internetim çok kötü ya. Edgar, Edgar. Hop şuna vur. Arkadaşlar vur, vur. Yes. Şu an internetim çok kötü. Şu an hatta anlıyorsunuz. Arkadaşlar yarın yeni videom gelecek. Ve yeni videom daha da manyak olacak. Ve her videom 10 dakika olmak zorunda. Ya fazlası zarardır. Arkadaşlar Jesse olan Efe Mülayim kanalına abone olmayı unutmayınız. Bir de Yumun 22 kuzenim olan Yunus Emre. Arkadaşlar Emirhan Sızan'a da abone olmayı unutmayınız. Bir oldu. Tam malı. İnşallah telif yemem, şarkı dinlemek istiyorum ama korkuyorum da. Edgar çok güzel oynuyor. Benim o Edgar'ı öldürmem lazım. Aha, top bizde. Tamam, Yunus Emre helal. Ha tamam, 2 gitti. Bir afk sanırım. Kanalıma lütfen abone olunuz. Değilmiş, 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 değilmiş. Yes, I can. Oyunu anlıyorsunuz şu an. Evet, nasıl bir internet güzel olur.
Beyler şu anda durdurdum. Hadi mini game'ler hazır.
Arkadaşlar sonunda arkadaşımız yaptı ama internet gitti. Evet, mük. Çok güzel. Çok güzel abi. Arkadaşlar mini game'de görüşürüz. Evet, bug'a girdi. Arkadaşlar haritamız Nita.
Bekleyin, bunu oynayalım.
Bu haritayı oynarken görürsünüz.
Durun herkes. Arkadaşlar bu arada kaç saattir kupa kastı.
Arkadaşlar
Efe ilk kapı Efe.
böyle geldim. Arkadaşlar benim yanıma gelin. Dizilin, dizilin.
Yes I can. Arkadaşlar ultiyi doldurdum. Beyler ulti dolu. Attım.
Bir saniye, ben video girişi yapıyordum ama.
Ya Allah'ım, konuşmayın 2 saat. Ya konuşmayın ya. Siz de video çekin.
Hem bence aksesuar olmasın.
Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar üzgünüm. Yanlışlıkla eli kaydetmeyi unutmuşum. Jackie'ydim. Şu an Yumun 22 Nita. Arkadaşlar başlıyoruz. <laughs> Daha demin yaptığım yalnız çok mantıklı bir şeydi. Arkadaşlar Carl olan biraz hile yapmış. Ama ben de yaptım. Ondan bir şey demiyorum. Arkadaşlar yeni haritamız başlıyor. Haritamız Topuklu Namık. Arkadaşlar haritamızda ben Nita'yım ve ayım oyun boyu herkesi kovalayacak. Birine vurduğunda geri geliyorum. Arkadaşlar video uzasın diye böyle yapıyorum. Lütfen bir şey demeyin. Arkadaşlar başlıyoruz. Aa, çok yanlış bastım.
Evet, sanırım Bibi gidecek. Sanırım Mortis gidecek. Evet arkadaşlar, Mortis gidecek. Evet, Mortis gitti. Mortis öldün, çık. O da gitti. Evet arkadaşlar, öldü. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya bay bay.